Cümleten selam aleyküm dostlar. İlk olarak Kazakistan Rusya arasındaki liderler arasındaki görüşme, ilginç detaylar. Nükleer. Putin nükleere sahip olmak tüm belalardan seni uzak tutar dedi. Kazakistan Başkanı ise nükleere gerek yok, iyi ilişkiler kurmak seni beladan uzak tutar babında bir mesaj. Hı? Evet. İlginç görüntüler. Şimdi sizlere videoyu göstereceğim. Haydi bakalım. Dünyadan Türkiye haberleri, ilginç önemli değişik gelişmeler, ne var ne yok. Bu dostuma konular. Buyurun video dostlar. Videoyu şöyle dikkatlice bir izleyelim. Kazakistan Başkanı nükleere sahip olmak gerekmiyor. İşte ülkelerle iyi ilişkiler senin yolunu önünü açar babında diyor. Fakat Putin diyor ki Irak eski başkanı Saddam Hüseyin de öyle diyordu. Ama Saddam Hüseyin'in sonunda ne yaptılar hepimiz gördük. Burada Putin haklı gibi. Hadi bir dinleyelim sonra devam edelim. Şöyle kendimi de kaldırayım mı? Kaldırayım bakalım.
Иногда лучше не иметь ядерное оружие, но зато привлекать больше инвестиций в свою экономику, поддерживать и развивать хорошие отношения со всеми государствами мира, что делает Казахстан на практике.
Саддам Хусейн тоже так думал.
Ну, вообще-то. Иногда лучше не иметь ядерное оружие, но зато
Evet. Aynen öyle. Saddam Hüseyin hani şeyi söylemişti diyor Putin. Kazakistan-Rusya zirvesinde, Kazakistan-Rusya görüşmesinde diğer liderlerle bir arada bulundu. Görüşmede bu konu gündeme geldi. Tabii bu görüntü yeni bir görüntü değil, eski bir görüntü ama o konuşmalarda dikkat çeken detaylar yeni yeni basına yansıyor. Ben de sizlere burada anlatıyor ve aktarıyorum. Putin burada haklı. Putin'in dediği gibi Saddam Hüseyin öyle düşünmüştü ama Amerika, İngiltere, Avrupa, Batı Saddam Hüseyin'in ipini çektiydi. Buna düşmemek için, böyle olmamak için, zalimlerin önünü açmamak için bizler de her alanda, ilimde, bilimde, teknolojide, nükleerde bir numara olmalıyız Allah'ın izniyle. Haydi bakalım. Nükleer şart. Batı'nın sinsi yüzü, Batı'nın böyle sahte gülüşlerine ticarette onunla bununla kazanamazsın. Onlar ancak güçten anlarlar. Güçlü olmalıyız. Onun için Kazakistan, he, Türkiye ile beraber yoluna devam et. İsrail Eurovision'a katılmazsa biz de katılmayız. İsrail'i Eurovision'dan elerseniz Azerbaycan olarak biz de buna katılmayız denildiği iddia ediliyor. Ama yalan dolan. Tamamen yalan dolan, tamamen Pers ve onları destekleyenler. Ve Azerbaycan düşmanlarının içimizde bunlar ya, içimizde Türk kimliği taşıyor ama bunlar can kardeş Azerbaycan'ın düşmanı olan kafalar, zihniyetler. Onların yaydığı yalanlar. Azerbaycan iki bin yirmi altı Eurovision'un Eurovision yarışmasına eğer ki İsrail'in katılmasına izin verilmezse yarışmadan çekileceğini duyurdu. Yalanını yayan Pers aklı ve Pers aklının, Pers kafasının içimizdeki besledikleri. Ve hatta ki Ziyon akılları, Ziyon kafaların içimize besledikleri. Zaten Pers eşittir Ziyon.
Türkiye ve Azerbaycan arasında açmaya çalışan bu zihniyet, bu yayını, bu yalan haberi yayarak Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Yani İsrail Eurovision'a katılması engellenecek. Azerbaycan da bunu protesto için yarışmadan çekilecek. Zaten yarışmayı sevdiğimizden değil. Biz Türkiye olarak yarışmadan yıllar önce çekildik. Fakat Azerbaycan'a sinsi bir tuzak kuruyor. Anında bu Persler, Ziyonlar. Azerbaycan, Türkiye düşmanları. Azerbaycan resmi açıklama yaptı. Böyle bir haber, böyle bir iddiayı kabul etmiyoruz. Tamamen yalandır. İşte aha. Azerbaycan resmi paylaşımı. Biz iki bin yirmi altı Eurovision'a katılacağız. İsrail ister katılır, ister katılmaz. İsrail ister elerler, elemezler, ister katılması izin verirler, vermezler. Bizi ilgilendirmiyor. Biz yarışmamıza katılacağız diyor Azerbaycan. Nereden çıktı bu yalanlar? Dedim ya, nereden çıktı? Pers kafasından ve Ziyon kafasından. Türkiye ile Azerbaycan'ı birbirine düşürmek için. Yemezler. Türkiye, Azerbaycan, iki devlet bir millet. Can kardeş Azerbaycan'la Allah'ın izniyle kıyamete kadar devam. Geçiyorum Cezayir'e. Cezayir basınında Türkiye ile ilgili bir haber. Cezayir'deki Türk Büyükelçisi yaptığı açıklamada Cezayir'de neredeyse yüzde yirmiye yakın Türk kökenliler var dedi. Bunu Cezayir basını haberleştirdi. Ne yani şimdi Cezayir'in yüzde yirmisi Türk mü? E, Türk. <laughs> Yani yüzyıllarca o coğrafyayı yönettik. Libya'da bir milyon Türk var. bir milyondan fazla Türk var. Libya'nın neredeyse dörtte biri, üçte biri Türk. Olur canım, olur bu kadar. Niye dert yaptın? Ey Cezayir, sıkıntı yapma. Cezayirli kardeşlerimize selam olsun. Biriz, beraberiz. Ve hatta ki Cezayir basında şu harita paylaşıldı. İşte Cezayir etnik kökenleri gösteren bir harita. Sol tarafta Fas'a yakın olan tarafta Fas kökenliler. Libya'ya yakın olan tarafta aşağıda Libya kökenliler. Tunus tarafında Tunus kökenliler. Bakın bayrakları koymuşlar, şehirleri. Orta kısım ve denize yakın kısımdan bazı yerlerde Türk kökenliler. Bizim Yeniçeriler canım çalışmışlar <laughs> zamanında. Hep savaş hep savaş değil. Az çok da evlenmişler. Şurası da bayrak herhalde eski krallığın bayrağı, Cezayir Krallığı'nın bayrağı. Buralarda onların bölgesi. Bilen dostlar yazsınlar ya da buralar Afrika kökenlilerin yani Mali, Nijeryalı Tuareglerin bulunduğu yerler olarak adlandırılıyor ya da kabileler işte. Genel manada durum bu. Cezayir geçmişten günümüze birliğimiz, beraberliğimiz devam ediyor. Dilleri ne kadar da Arapça olsa da orada milyondan fazla Türk kardeşimiz var. Onun için Cezayir'i yamyam Fransa'nın Avrupa'nın eline bırakamayız. Devam. Ve Yunan müthiş bir SİHA'yla gün yüzüne çıktı. Yunanistan'ın başlattığı dev SİHA projesi iki bin yirmi bir yılında başladılar. Son sürat devam ediyor. Ve proje Proje iki bin yirmi birde böyle bir kapakla çıktılar. Yunanistan'ın çok büyük önem verdiği önemli üniversitelerin, Aristotele üniversitelerinin ve Teselya Üniversitesi'nin öncülüğünde ve diğer üniversite okuyamıyorum bunları, öncülüğündeki çalışma devlet destekli Yunanistan'ın İHA SİHA projesi ilk meyvesini verdi. beş yılda bundan üç tane dört tane üretmeye çalıştılar ama ortaya çıkan ürünü hep beraber görelim. Bu nasıl bir SİHA? Dikine kalkış yapıyor, yatayına gidebilen bir SİHA. Bizim Baykar firması, TUSAŞ, özel firmalarımız bundan elli hem çeşit yaptı. yüz çeşit yaptı, bin çeşit yaptı. <laughs> Açalım bakalım. Yunan'ın böyle göstererek başladığı proje beş yıl sonra ortaya çıkan görüntü. Aha. <laughs> Ulan bu ne? Hani bizim TUSAŞ'ın ürettiği Anka'nın bir kopyası mı? T B ikinin bir kopyası mı? Önü boruya benziyor. Bir de Pegasus yazmışlar. Borumsu bir şey. Arkada bir tane pırpır pervanesi. Bahçe motoru. <laughs> Tamam, gülmeyeyim. Biz de böyle başladık. Biz de küçük başladık da. Allah'ın izniyle. Yani başladığımız noktadan geldiğimiz nokta bir mesafe var. Kat ediyoruz. Çok şükür. Yani güldüğüme bakmayın. Ya insan gülesi geliyor. Ama bu zirtakiler Uzo'yu çekip çekip Yunan Uzo'yu çekip çekip beş yıl sonra çıkardığı bu. <laughs> Lan oğlum gösterdiğim başka bir şeydi. <laughs> Bu nasıl çıktı? <laughs> Az iç şu meredi. Şu Uzo'yu az iç. Neyse. Şimdi Miçotakis <laughs> Miçotakis düşünsün. Miçocuğum çok sinirlenme. <laughs> Allah'ım ya Rabbim çok sinirlenme. Ulan ne hedefledik, bana ne gösterdiler, ne çıkardılar diyen bir Miço. Gel. Gel bize, biz sana yapmasını öğretiriz. Ama önce akıllı uslu puslu duracaksın. Biat edeceksin, ondan sonra bakarız. <laughs> Devam. Amerika'da son durum. Trump artık konferanslara, görüşmelere, halk toplantılarına bu şekilde çıkıyor. Kurşun geçirmez camlar arkasında konuşan Trump. Özellikle Trump'ın en yakın adamlarından, sağ kollarından biri olan elemanın gitmesi Trump'ta büyük bir sıkıntıya sebep oldu. Ama Trump'ta da büyük bir diğer taraftan uyanışa sebep oldu. Trump eski dostlarıyla tekrar bir araya geliyor. Bakın Netanyahu, Şeytanyahu için Trump'tan okkalı bir tokat gelecek. Büyük bir gazluk gelecek. Onun başlangıcı verildi. İşte eski dostlar belki de bir sene sonra tekrar bir arada. Trump başkan seçildiğinde adeta bir hayalet gibi dibinden ayrılmayan, adeta gölge başkan olan Elon Musk. Aradan geçen üç dört ay sonra bir kavga çıkmıştı. Kavga ettilerdi. Birbirlerine çok ağır galis küfürler ve çok ağır suçlamalarda bulunmuşlardı. Dün gece itibariyle tüm hepsi bitti. Barıştılar. El sıkıştılar. Ve Trump'ın Elon Musk'a şunu dediği söyleniyor. Tekrar başlayalım. İyi günlerimize geri dönelim. Çok uzun yolumuz var.
Bunu İngiliz Daily Mail gazetesi haberleştirdi. Olay şu ki Şeytanyahu hükümeti için, Netanyahu hükümeti için, İsrail için kara günler kapıda. Zaten Elon Musk haz etmiyordu. Zoraki bir şekilde İsrail'e gitmişti, hatırlayın. Şimdi Netanyahu ve Elon Musk güçlerini tekrar geri birleştiriyorlar. Onların en büyük baş şeytanlarına, düşmanlarına karşı, Netanyahu'ya karşı, Şeytanyahu'ya karşı bir aradalar. Haydi yiyin birbirinizi. Çok güzel. Yiyin. Ama Sarı Camuş'un İsrail'e böyle yapması bizim işimize gelecek. Bizim önümüzü daha da çok açacaktır Allah'ın izniyle. Ve tam da bunun yansıması Filistin Gazze ekseninde Netanyahu'ya karşı Trump İslam ülke liderleriyle bir araya geleceği iddia ediliyor. Katar'dan Suudi Arabistan'a, Türkiye'den Ürdün, Suriye. Çeşitli ülkelerle, İslam ülkeleriyle bir araya gelip Gazze'de ateşkes nasıl sağlanacak? Yeni Gazze ve yeni Filistin ve İsrail'e karşı arka planda nasıl güç birliği yaparız mı? Vallahi bir şeyler olacak. Birleşmiş Milletler Zirvesi var. Liderler hepsi Amerika'da. Amerika'da, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hepsi konuşma yapacaklar. Ve konuşma öncesi sonrası Netanyahu ile Trump görüşme öncesi İslam liderleriyle bir araya geleceği, Erdoğan'ın başını çekeceği, İslam ülkeleri liderleriyle bir araya geleceği, ayrı bir toplantı yapacağı iddia ediliyor. Böylece İsrail ve İslam ülkeleri arasında bir sulh, bir barış, bir ateşkes ya da bir çatışmasızlık öngörülüyor. Bunun akabinde ise Gazze'de ateşkesin gelmesi, kalıcı olması, Gazze'nin tekrardan inşası bağlamında çalışmalar. Hadi bakalım. Hayırlı işler olsun da savaş olmasın, barış olsun, güzellik olsun. Yani biz istemiyoruz böyle şeyler ama bize karşı diş bileyenler, bize karşı inci binci işler çevirenlere karşı elbet ama elbet kadim Türk devlet haklı onların karşısında adımlar atarız. Bakalım son tahlilde ne olacak? Geri sayım başladı. yirmi beşinde Erdoğan-Trump görüşmesi tüm dengeyi alt üst edecektir. İsrail'e karşı İsrail tamamen köşeye sıkışmış olacak. Haydi inşallah diyelim. Bu sarı camuşun da bizi sevdiğinden değil, o da kendi menfaatine bakıyor. Olsun, biz de kendi menfaatimize bakıyoruz. Devam. İngiltere İsrail'e öyle bir tokat attı ki İngilizlerden bu tokadı beklemeyen İsrail ateş püskürüyor. Evet, İngiltere, Kanada, Avustralya, yani İngiliz kralının ülkeleri hepsi birden aynı anda Filistin devlet olarak tanıdı. Ve hemen anında yeni bir harita yayınladı İngiliz kraliyeti. İşte bu harita. Filistin haritası. Filistin Gazze şeridi. Filistin Batı Şeria haritası yayınladı. Bu yeşil yerlerde İsrail diye paylaştı kralın, İngiliz kralının haritacıları. Bu İsrail kamuoyunda, İsrail hükümetinde adeta kırmızı alarm verdi. Deliye döndüler.
Deliye döndüler. Ha şunu diyebilirsiniz ya Bilal Feyza, bu kırmızı yerler, sarı yerler nereler? İngiliz hükümet tarafından yayınlanan işte buraya giderken haber verin. Buraya giderken dikkatli olun. Buraya giderken işte şuna dikkat edin, buna dikkat edin olarak paylaştığı bölgeler. O bağlamda sıkıntı yok ama ilk kez İngiltere Filistin paylaştı. Filistin Gazze, Filistin Batı Şeria. İlk kez İngilizler Filistin haritası paylaştı. İsrail nanik. Avrupa, İngilizler, Amerika, Batı hepsi bir oldu. Bize gerek kalmadan Netanyahu'nun fişini çekiyorlar. Haydi inşallah zalimler yesin birbirine. Ve çok önemli bir gelişme. Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı faaliyete geçiyor. Adana Ceyhan boru hattından geçecek olan petrolle beraber tekrardan Avrupa'ya, dünyaya sevkiyatlar başlıyor. Kerkük petrolü, Musul petrolü Türkiye üzerinden dünyaya satılacak. Biz de payımızı, hakkımızı alacağız. Almaya başladıydık. Irak bizi mahkemeye verdiydi. Uluslararası işte divana verdiydi. Sonunda karar çıktı ama biz takmadıydık. Biz size ceza meza vermeyiz. Yalan olmasın. bir buçuk milyar dolar Türkiye'ye ceza, işte bir milyar dolar Kuzey Irak'a ceza, Barzanilere ceza. Mahkeme kararı çıktıydı. Türkiye dedi ki ceza meza vermem, boru hattını da keserim, siz daha çok zarar edersiniz. İki yıldır bu hat kapalıydı. Irak'tan petrol Türkiye üzerinden dünyaya gitmiyordu. Irak büyük zarar ediyordu. Şimdi Irak hükümeti Türkiye ile anlaştı. Biz ceza vermiyoruz. Daha da çok payımızı alacağız. Eee, ümüklerini sıktık. Ve tarihte ilk kez yüz yıl sonra Musul, Kerkük petrolünden pay almaya başlamıştık. İki sene önceye kadar. Arada iki sene geçti. Irak mahkeme verdi dedim ya. Şimdi geri Irak hükümeti bunu kabul ediyor. Barzaniler zaten bizle beraber kabul ettiler de sıkıntı yok. Musul, Kerkük, Ata Yadigarı topraklarından çıkan petrollerden biz de hakkımızı, payımızı alıyoruz. Ve dahi oradaki Türkmen kardeşlerimiz de, Kerkük'teki Türkmen kardeşlerimiz, Musul'daki Türkmen kardeşlerimiz, Tuzhurmatu'daki, Kuzey Irak'taki, Irak'taki Türkmen kardeşlerimiz de onlar da hakkını alıyor. Sadece Türkmenler değil, Türkmenler, Kürtler, Araplar hepsi. Herkes payını alsın, güvenle, huzurla petrollerini satsınlar dünyaya. Hem onlar kazansın hem biz kazanalım. Elhamdülillah Irak ee, kendi bilir. Artık kesiyoruz. Hiç affetmeyiz. Ve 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 müthiş anlar, müthiş haberler. Endonezya İtalya'dan amfibi çıkarma gemisi, uçak gemisi satın aldı. İtalyan ordusu bunu ikinci el olaraktan satışa sunduydu ve Endonezya satın aldı.
Ve ne oluyor? Türkiye, Endonezya'nın İtalya'dan satın aldığı uçak gemisinin üstüne İHA'lar, SİHA'lar konuşlandıracak. Türkiye, Endonezya ortaklık sağlandı, antlaşma imza atıldı. Endonezya, İtalya antlaşma imza atıldı. Türkiye, İtalya, Endonezya üçlü çok güçlü. Öyle mi? Evet. Meloni abla tamamen bizimle beraber ortak adımlar atıyor. Endonezya'da tamamen Türkiye ile beraber ortak adımlar atıyor. Elhamdülillah. Kazan kazan. Herkes kazanıyor. Hepimiz kazanıyoruz. Müthiş gelişme. Meloni abla her haliyle bizimle beraber, ben Türkiye ile beraberim diyen Meloni, böylece İtalya'nın Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki rahat nefes alması daha da sağlanıyor ve İtalya biliyor ki kendi menfaatleri için Türkiye ile yakınlaşması onlara hem teknolojide, özellikle İHA SİHA teknolojisinde hem de Orta Doğu'da rahat nefes aldıracaktır. İtalya'nın da bize yaklaşması bizim işimize geliyor. Fransa'ya karşı, Avrupa'ya karşı, İngiltere, Amerika'ya karşı biz de gücümüzü daha da arttırıyoruz. Ve bizde olmayan ama inşallah olacak İtalyan teknolojilerini de biz alıyoruz. İtalya'dan dev firmalar satın aldık. Önemli havacılık firmaları. Böylece kazan kazan politikasıyla Türkiye, İtalya ileri, daha da ileri. Türkiye ileri gittikçe bizim dost kardeş diyarlarda Endonezya gibi onlar da ileri gidiyorlar. Daha da gidecekler inşallah. Hayırlı olsun. Türkiye hem Türk dünyası hem Türk İslam dünyası hem Müslüman olsun olmasın fark etmez. Diğer diyarlarla ilişkilerimizi geliştirmeye, adımlar atmaya, bu zalim dünyadaki zalimlikleri bitirmek için, tekrardan güven, huzur ve rahatlık getirmek için elimizden gelen her şeyi kıyamete kadar yapacağız inşallah. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.